Oh, kaldığımız kabin burasıydı. Dün göstermiş olmam lazım. Artık karıştırıyorum her şeyi. Burayı gösterdim mi, çekmedim mi, çektim mi? Kimi gün çektim, kimi gün çekmedim. Böyle güzel bir manzarası var. Susamurları falan dalıp çıkıyor suya. Motor burada, ev burada. Yollarda bizi bekler. yedi yüz kilometre yol var eve kadar. Bakalım yedi yüz kilometreyi nasıl geçireceğiz. Evet, Östersund'de otuz sekiz kilometre kalmış. Bakalım. Gidelim de Galatasaray'ı niye elemişler bir hesabını soralım, değil mi? Terbiyesiz çocukları. Ben şimdi anladım ya. Ben orada motosiklet bayisine gittiğimde mi oradaki motosikletlere baktım benim lastik değişirken. Ya herkes yani hiç yatmamış. Herkeste böyle kalın kalın çizgiler var iki tarafta da lastiğin. Ya dedim yani bu insanlar motosiklet sürmeyi mi bilmiyor? Yoksa nedir yani bu dedim böyle. Lastiğin orta kısmı dümdüz olmuş. Kenarları hiç yenmemiş falan böyle. Dedim hayırdır ya. Şimdi anlıyorum abi, adam nerede viraj, yol mu var? Böyle baksana bütün yollar böyle.
Buradan lastiğin kenarlarını nasıl yiyeceksin ki yani? Ne yapacaksın? Şuradan şuraya dönerken mi yiyeceksin lastiğin kenarını? Yol yok, şuraya bak. Dümdüz. Ağaç var, yol var. Ağaç var, yol var. Hay ağacınıza da yolunuza da ya. Gözünü sevdiğim Norveç ne güzelmiş ya. Abi bir gidiyorsun şelale geliyor. Az gidiyorsun göl geliyor. Biraz gidiyorsun fijort geliyor. Az gidiyorsun köprü geliyor, altından sular akıyor. Bir sürü şey var Norveç'te. Bu nedir ya? Bu nedir abi? Git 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 yol. Git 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 yol. Ev de yok. Aha ev. Terk edilmiş gibi yıllar önce. Şuraya bak. Enteresan. Heh, geldik suya. Tuttuğum şey suyun yanındaydı ya. Kabin. Burası da o kabinin o oradaki suyun devamı. Heh, köprü de geldi. Oğlum ben, benim bekliyordunuz lan. Hayda. İyi oldu söylediğim. Fjord da gelsin tam olsun. Bitti. Şimdi ne su kaldı ne bir şey kaldı. Bak haritadan da dümdüz yeşillik. Bu arada şimdi aklıma geldi. Orada motosiklet bayisinde benim lastik değişirken yukarıda bekleme salonu vardı. Orada ben otururken bir abi geldi. elli elli beş yaşındaymış galiba, öyle söylemişti. İşte neredensin falan muhabbet ettik böyle. Konu hani Nordkapp'a geldi. Nereden gelip nereye gidiyorsun falan diye sorunca işte Nordkapp'tan geliyorum. Ya işte herkes dedi bahsediyor. Ben şimdi yıllardır buradayım. Ben dedi on beş on sekiz yıl oldu dedi en son Norveç'e gideli. İsveç'te yaşıyorum. İsveçli adam. Ve dedi yani hiç Norveç'e geçmedim. Nordkapp'a dedi gitmedim. Herkes dedi hani Nordkapp, Nordkapp, Nordkapp diyor. Ne, sen ne diyorsun dedi Nordkapp için. Dedim ki yani size de buradan ona söylediklerimi hem söyleme babında anlatmış olayım hem de o konudan bahsetmiş olayım. Nordkapp'ın özelliği yani evet Avrupa'nın araçla gidilebilen işte en kuzey noktası. Evet özel, güzel. Orada olmak, o güneşin batma işini izlemek vesaire hepsi çok güzel şeyler. Buna hiç şeyimiz yok ama orası bir hedef. O arkadaşa da aynı şeyi söyledim. Yani Nordkapp hedef. O hedefe ulaşırken kullandığın yol aslında çok önemli. Yani eğer Finlandiya üzerinden veya İsveç üzerinden gidiyorsan Nordkapp'ın hiçbir özelliği olmaz senin için. Neden biliyor musun? Çünkü böyle dümdüz git git git. Aa biz Nordkapp'a gidiyoruz abi. Bas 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 böyle git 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 git. Günde beş yüz yap, altı yüz yap, bin yap. Git git git. E geldik uçurum. Heykel var. Nordkapp'ın işte binası var. İçeride hediyelik eşyalar bilmem neler. Bir tiyatro salonu, sineması bilmem nesi var orada. Kuzey ışıkları gösterimi vesaire bir şeylerin yapıldığı aktiviteler var. Bitti gitti. Asıl iş oradan dönerken veya ya bu tabi buradan gidersen. Finlandiya veya İsveç üzerinden gidersen böyle. Yok Norveç üzerinden gidersen asıl En güzel anı orası. Çünkü yol çok kolay değil. Yani böyle kolay bir yol değil. Sıkıcı değil. Elbette sıkıcı da değil. Ama yani seksenle git, doksanla git maksimum. Hadi yaptığın yüz olsun birini sollarken vesaire. Gerçi biz biraz açtık sınırları ama tabii bildiğimiz şey yaptığımız yerlerde açtık. Viraj, viraj, viraj. Orada bir fjord gör, Lofoten gör. Orası çok güzel. Burada evler çok güzel vesaire vesaire. Nordkap'a giderken ki kullandığın yol çok özel. Kullandığın güzergah çok özel. O yolculuk zaten özel olan şey. Yoksa Nordkap'ın kendisinin özel bir şeyi yok ya. Evet, bir tane heykel var vesaire. Denizin üstünde güneş batıyor. Evet, denizin üstünde güneşin battığı anı başka bir yerde de görebilirsin yani. Tam o açıya denk gelirsen. Ama tekrar doğduğu ve battığı yer aynı burada. Yani batmıyor çünkü neredeyse. Ve hani o, o anı güzel, o anı görmek, yakalamak, yaşamak güzel. Bir sürü insan vardı biz oradayken vesaire. Hani bu güzel. Ama dediğim gibi yani onu da söyledim. Nordkap'a gitmeyecek bile olsan Norveç'te motosiklet sürmelisin. Hele Lofoten'ı görmelisin. Senja, Alta oraları görmelisin. Geiranger'i, Trollstigen'i, Atlantik Okyanus yolunu görmelisin. Dolayısıyla size de buradan bunu anlatmış olayım. Eğer Nordkapp sizin için güzelse, eğer sizin istediğiniz bir yerse, merak ettiğiniz bir yerse bu videolarda zaten izlemişsinizdir. Ben bunu paylaşmışımdır bu videodan önce. Artık seneye mi paylaşırım, <laughs> öbür sene mi paylaşırım bilmiyorum. Çünkü çok fazla video çektik. Yani benim bir terabayttan fazla videom var ve iki kamera çektik. Ayrıca Yıldıray abi de çekti video. Ha, o da beni arkadan çekmiş oldu. Dolayısıyla onu düzenle, onu düzenle, araya onu koy falan. O videoyu izle. Acaba o sırada arkadan çekmiş miydi falan ona bak derken dünyanın vakti harcanacak. Yani belki bir video, belki uğraşsam on beş saatte mi çıkar artık? Ne kadar da çıkar bilmiyorum. Tabii benim vaktimin de olması önemli bu durumda. Neyse, e, netice olarak tur çok güzeldi. Neyse, turun özetini eve yaklaşırken yapayım. Buralardan yapmayayım. İsveç böyle şimdilik. Haydi bakalım. Östersund'de çok az kaldı. Östersund'e geldik. Östersund şehri burasıymış. Dur bakalım, stadyuma gideceğim şimdi. Stadyum neredeymiş merak ettim. Nasılsa şehrin içinden geçiyorum. Stadyumun orada bir mola verebilirim. Bir de buralarda bir yerde bir kahvaltı yaparsam. Şu sokakları seviyorum ya. Şu sokakları seviyorum. Ortada geniş bir sokak. Etrafta apartmanlar ama apartmanların önünde kendi yolları gibi yollar vardı orada. Ne güzeldi. Biz buradan sola dönecekmişiz. Evet, Östersund stadyumuna geldik. Nerede? Yanlış mı geldik? Tren istasyonu oğlum burası. Stadyum diye... Hayda. Station'ı işaretlemişim stadyon diye ya. Biriniz de demiyorsunuz ki abi sen nereye gidiyorsun ya sen? Sen nereye gidiyorsun ya? Bak o sokağı şimdi size bir daha gösterebilirim. Şu soldaki sokak. Ortada geniş. Kenarları kendi sokakları var. Bak. Çok güzel değil mi? Ben sevdim. Sizi bilmem.
Dayı karşıya geçecek, beş dakikadır bekliyor. Skal du gå andre sida? Skal du gå der?
Ja.
Du skal gå der? Ja da, jeg kan stoppe veien.
Okay.
Ja da. Bare vent.
I I help you know.
Ja. Kom now.
Thank you.
Yes, you're welcome. Vent litt. Ve motorcu bir kişiye yardım etmenin gururlu keyfiyle yoluna devam eder. <laughs> Neyse, Östersund şeysine gidiyoruz şimdi. Stadyumuna bakalım neredeymiş. Ha yazık abi, on dakikadır, on dakikadır değil de yani ben işte balaklavayı tak, ceketi giy falan filan, kaskı tak, hala bekliyor. Kimse de yolda durmuyor. E, orası da yaya geçidi değil aslında, oradan da geçmemesi lazım ama yapacak bir şey yok yani. Mecbur durdurmak zorundayım yolu. Neyse, geçti, iyi oldu ya. Oo, ne güzel evmiş. Ee. Evet, Östersund Futbol Stadyumu sol taraf. Dur bakalım, belki bir yerde yazıyordur. Östersund Futbol Stadyumu diye fotoğraf çekeriz önünde. Östersund Stadı burası. Gayet güzel bir yer. Küçücük. Gördüğünüz gibi tribünler, miribünler falan bayağı küçük yani. Dur bakayım, o tarafa doğru bir gitmeyi deneyeceğim. Yani şuradan görüyorsun ki her şey para değil. Yan tarafta küçük sahada antrenman yapanlar vesaire var. Hava çok sıcak bu arada. Bak böyle bir yer. A takım şu an antrenmanda. Sol tarafta bak çalışıyorlar. Burası. Östersund Stadı. Küçücük saha. Sahanın boyutu da küçücük.
Saha boyutu da küçücük yani. Vay anasını. Nasıl elediler ama bizi. Acımadan. Yolumuza devam edelim. beş yüz altmış iki kilometre kalmış diyor. O kadar az mı ya? O kadar çok mu geldim ben? O kadar çok yol gittim ki şu an bak ben ilk evden çıkalı kaç bin kilometre yapmışım söylüyorum sana. yedi bin yüz elli dokuz kilometre yapmışım evden çıkalı ben. Sen artık buradan hesap et. Kaç günde? üç hafta hemen hemen. Böyle artık neredeyim? Ne yapıyorum? Bugün nereye gidiyorum? Her şey karışıyor bir yerden sonra. Bugün hangi gün? Buradan sonra ne yapacağız falan, her şey karışıyor. Bugün kaç kilometre yapmışız? otuz üç diyor buraya kadar. Ee nasıl benim yedi yüz kilometreden beş yüz altmışa düştü kilometre? Sıkıntı mı var? Edindiğim gözlemlere göre İsveç ve Norveç birbirine çok benzeyen ülkeler şu bağlamda, marketler bağlamında. Evet, İsveç çok daha ucuz Norveç'ten. Çok daha ucuz demeyelim ama biraz daha ucuz. Ama Finlandiya bu ikisinden komple ayrı bir ülke. Yani oradaki markalar, marketlerdeki çeşitler vesaire çok daha değişik buraya göre. Onların dilleri de çok enteresan. Şimdi İsveççe ve Norveççe birbirine benzeyen diller. Hatta Norveçliler İsveççeyi anlıyorlar. Norveççe konuşuyorlar karşılığında ama İsveçliler Norveççeyi anlamakta zorluk çekiyorlar. Motosiklet bayisinde de konuştuğum adamla ilk başta ben Norveççe konuştum, o İsveççe konuştu. Ben hani büyük oranda anladım ne söylediğini, yüzde doksan beş civarı. Ama sonra dedik ya istersen İngilizce konuşalım dedi. Çünkü o belki de benle Norveççe konuşmaya çalıştı ve hani o yüzden başaramadığı için belki de İngilizceye geçelim dedi. Tam bilmiyorum, emin değilim. Bilinen şey şu ki İsveçliler Norveççeyi çok anlamıyorlar. En azından Norveçlilerin İsveççeyi anladığı kadar anlamıyorlar. Neyse, marketlerden şeylerden bahsediyordum ya. İsveç'teki kültür de, dil de, marketlerde, ürün markalarda vesairede birçok şey Norveç'le aynı. Ama Finlandiya komple başka bir yer. Zaten euro para birimi kullanıyorlar. Dilleri tamamen başka. Önümüzde yağmur yağmıyor ama böyle bir kasvetli bir bulut var. Yağmasa bari, yağmasa bari. Åre. Åre bilindik bir İsveç şehri. En azından Norveçler tarafından biliniyor. Bak yolun üstünden şey geçiyor. Teleferik. Bisiklet bisiklet koymuşlar. Bisikletle yukarıya çıkıp aşağı doğru inecekler muhtemelen. Güzel. Tannfossen diye bir yer varmış burada. Şimdi tabelasını gördüm. İsveç'in en büyük şelalesi varmış burada. sekiz kilometre içeride diyor. Ben hiç onun için sekiz kilometre süremem. Norveç'ten gelen birisiyim ben. Onların şelaleleri en büyük, yani İsveç'in en büyük şelalesi. Dünyanın sayılı büyük şelalelerinden olsa tamam gidelim ama İsveç'in abi, İsveç'in beş metreden su düşse şelale olacak İsveç'te yani. Norveç'te dönüp bakmazlar bile o şelaleye. Tabii bu peşin hüküm. Ben görmedim de. Belki yine sayılı şelalelerden biridir ama en büyük, İsveç'in en büyük şelalesi yazıyor tabelada. Şimdi ben Norveç tarafına geçmeden önce bir tane alışveriş merkezi bulmak istiyorum. Bu her sene Norveçlilerin gelip alışveriş yaptığı İsveç sınırındaki alışveriş merkezlerinden birine denk gelmek istiyorum. Ki eve dönmeden çocuklara bir iki hediye bir şeyler alayım istiyorum. Bakalım nereye denk geleceğiz, nasıl bir yer. Bir de bulabileceğiz mi? Bir de öyle bir sıkıntımız var. Ya yağmur bize doğru geliyor ya biz yağmura doğru gidiyoruz ya da ikisi birden. İsveç'te sıkça görebileceğiniz ya da en azından Norveçlerin alışverişe geldiği yerler arasında sıkça görebileceğiniz Eurocash'e geldim. Belki bir şey vardır diye ama Eurocash yenmeyen hiçbir şey satmıyor ya da içilmeyen. Her şey mideyle alakalı Eurocash'te. Dolayısıyla çocuklara herhangi bir şey bulamadım. Neyse şimdi gidiyorum ben eve doğru. Bakalım yağmur bizi nerede yakalayacak, ne kadar yakalayacak. Yağmurluklarımı giydim. Her şeyim tamam. Herhangi bir şey eksik değil. Bakalım gidelim. Evet, Norveç'e şu anda giriyoruz. Tool Custom burada. Bak mesela bu taraf İsveç, şu taraf Norveç. Sana <laughs> havasıyla alakalı bir perspektif sunuyor mu bak. Hop. Nor İsveç, hop Norveç. Benzin alaydık ya ucuz ucuz girmeden. Nasıl yağmur yağıyor şu taraflara. Bugün fena yağmur yiyeceğiz galiba. Bugün Bugün iyi yağmur yiyeceğiz gibi geliyor bana. Evet, gelen arabaların silecekleri çalıştığına göre çok hayra alamet yerlere gitmiyor bu yol gibi geliyor bana. Norveç. Evet, Norveç'e girdik sayın arkadaşlar. Burası artık Norveç. Yağmur hafiften başladı. Atıştırıyor, atıştırıyor. Bakalım tam olarak nerede yağacak sayın yağmur?